Diğer ödül törenlerini gıcık olsun diye yapıyoruz ya bu ödül törenini. Şimdi diğer ödül törenlerinin sunucularının yapmak istediği ama yapamadığı şeyi yapacağım. Şimdi burası protokol olsun. Halbuki değil. Hiç de değil. Siz kanal yöneticisi olun. Adını vermiyorum, kanal yöneticisi. Siz bakan olun. Siz çakan olun. Siz bir şey olun. C E O olun, bir şey olun, bir şey olun. Tekrar giriyorum. Şöyle el öpme. Abi yapmayın ya. Burası da dört yüz kırk dört lira verdi. Orası da dört yüz kırk dört lira verdi. Gerçekten böyle protokol tarafına böyle duyulan saygıya gerçekten çok gıcığım. Yani onlar da aynı, onlar da tuvalet, hepimiz tuvalet yani.